Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Nasıl değerlendirmek lazım? Sırayla başlayalım isterseniz Alp Hocam. Nasıl değerlendirdiniz özellikle Galatasaray'ın bu farklı galibiyetini?
Şimdi böyle baktığımda ben Galatasaray'ın bir engeli daha aştığını ama Kayserispor'un sıkıntılı bir skorla umarım önümüzdeki haftaki performanslarına yansımaz diye düşünüyorum. Maçın geneline baktığımda ben hocalarımla beraber izledik. Açıkçası Muslera'yı hemen hemen hiç görmedik.
Ben gördüm.
Nerede gördün hocam?
<laughs> Seremonide.
<laughs> Güzel. <laughs> Gerçekten de Muslera'yı hiç görmedik. Belki de sezon başından beri en rahat karşılaşması oynadı.
Hayatının belki de.
Hayatının belki de ama şu çok net. Bugün oruçlarını bozup oraya gelip tribünleri dolduran ve çok da keyif alan bir Galatasaray taraftarı gördüm. Atılan her gol sonrasında tezahüratlarını yoğun bir şekilde yapan Galatasaray taraftarı keyif vermeye devam ediyor. Real bir hedefi var Galatasaray'ın. Bence sondan ikinci maça, Fenerbahçe maçına bırakmadan şampiyonluğunu kutlamak isteyen, garantilemek isteyen bir Galatasaray var. Bu yolda da, bu yarışta da önemli bir engeli kendi sahasında aştı. Ama tekrar şunu söyleyebilirim. Galatasaray yine bir iç saha klasiği yaşadı. Galatasaray'ın en büyük problemi maça giremiyor. Bir 15-20 dakika Galatasaray'ın sıkıntısı var. Bu 15-20 dakikayı Galatasaray gol yemeden atlatırsa sonrasında baskısını kuruyor. İstediği oyunu oynayabiliyor. Ama o 15-20 dakika, ilk 15-20 dakika Galatasaray için hemen hemen her iç saha karşılaşmasında problem oluyor. Ama bugün çok keyifli. Icardi hat-trick yaptı. Zaniolo oyuna girdi. Muhteşem bir gol attı. Sonradan Gomis de oyuna girdi. O da net bir gol pozisyonu kaçırdı ama oyunda 11 başlayan da sonradan giren de her oyuncunun keyif aldığını düşünüyorum. Bu keyif de mutlaka bundan sonraki maçlara yansıyacaktır.
Necati Hocam.
Öncelikle tebrik ediyorum Galatasaray'ı. Çok net bir galibiyet aldı. Ben başka bir şey söyleyeyim. 11-11 olsaydı bu fark daha da açılırdı. Çünkü Kayserispor ligimizin iyi takımlarından bir tanesi. Oynamayı seven, rakip kaleye çok fazla gidebilen, hem hızlı hücumlarda hem de seti oynamaya çalışan bir takım. 10 kişi oynamak zaten yani 4-0 iken zaten bu duruma geldiği için ilk yarı. İkinci yarı bu fark Zaniolo ile çok net. Gomez'in attığı ve atmadığı iki tane çok net. Icardi'nin 45. Dakikadan ikinci yarıda çok net. Yani çok daha fazla açılabilirdi.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Rıdvan Dilmen'den Galatasaray değerlendirmesi. Rıdvan Dilmen, Galatasaray'ın Kayserispor'u 6-0 yendiği maçın ardından TV 8.30'da değerlendirmelerde bulundu.
Rıdvan Dilmen, Galatasaray için 8 maç kaldı. Bu maçın Galatasaray için kolay geçeceğini düşünüyordum. Fenerbahçe maçını izledikten sonra bu karara vardım. Galatasaray açık oynayan takımı özellikle iç sahada mahvediyor. Kaliteli oyunculara sahip olduğu için bu avantajdır. Hiç zorlanmadı desek doğru olur. Okan Hoca artık Alanyaspor maçını kafasında başlatmıştı. Icardi ile Okan Hoca kesinlikle konuşmuştur beni çıkarma diye. Emin adımlarla yoluna devam ediyor. Kadro kalitesi de çok iyi. Henüz rakiplere oynamadı. Beşiktaş Trabzon maçına gidiyor. Onlar için de kolay değil. Fenerbahçe puan kaybederse Galatasaray şampiyondur diyebilirim. İş artık matematiksel anlamda bitmemiş olur. Kayserispor'un oyunu iyi diyoruz ama dikkat etmesi gerekirdi. Büyük takımlara karşı bu şekilde oynanmaz. Hocalar da bazen ego oluyor. Dersine çalışırsın. Çalışkan da bir teknik direktör ama ilk iki golü kontrataktan yiyorsunuz. Böyle bir lükse sahip değilsiniz. Abuk subuk goller kaçtı. Galatasaray çift haneli skora gidebilirdi. Galatasaray Avrupa'da gözden çıkarılan oyuncuların peşine düştü. Sacha Boey dediğimiz oyuncu U19'da oynuyordu. Hazırlık kampına gitmedi. Oyuncuyu Romanya'ya göndermek istiyorlardı. Oyuncunun çabukluğu ve sürati var. Mecburiyetten dolayı bu hatadan döndü Galatasaray. Arsenal'in sağ bekine benzer bir oyuncu. Galatasaray sadece kazanmakta kalmıyor. Rakiplerini de son derece demoralize ediyor. Türkiye'de hakemler ile ilgili çok enteresan şeyler oldu. Maçı o kadar berbat yönetti ki Nelson'un bu maçı kartsız bitirmesi hakemler adına rezaletti. Verdiği penaltıda o kadar çaylakçı bir hareket yaptı ki normal bir hakem bu hatayı yapmaz. Maç 3-0, Torreira faul falan yapmadı. Rakip lehine faul verdi. Hakemlerin psikolojisi darmadağın. Bu haftaki hakem yüz ifadesinden de belliydi. Maçı kafasında oynamıştı. Kendi kendine işi zorlaştırdı. Galatasaray'ın sana ihtiyacı yok ki. Kalan maçlarda 3 büyük takımın da puan kaybetme ihtimali var. Galatasaray Beşiktaş maçına bu puan farkıyla gitmek isteyecektir diye düşünüyorum açıklamalarını yaptı. Zaniolo Mustafa Muhammed'in başarısını egale etti. Süper Lig'in 29. haftasında Galatasaray ve Kayserispor Nef Stadyumunda karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılar 71 dakikada rakibine 6 gol attı. Icardi hat-trick yaparken Rashica, Kerem ve Zaniolo da fileleri sarstı. Galatasaray'ın evinde çıktığı ilk 3 maçta da gol atan Zaniolo Sarı Kırmızılı kulübün tarihine geçti. Opta verilerine göre İtalyan oyuncu Mustafa Muhammed'den bu yana Galatasaray formasıyla iç sahadaki ilk 3 Süper Lig maçında da gol atan ilk oyuncu oldu. Icardi'den de 3 yıl sonra bir ilk. Galatasaray'ın golcü futbolcusu Icardi, Kayserispor karşılaşmasında önemli bir başarı yakaladı. Karşılaşmada 3 gol atan ve ligdeki gol sayısını 12'ye çıkartan Arjantinli golcü 2019-20 sezonundan bu yana Galatasaray forması altında ligde çift haneye ulaşan ilk yabancı oyuncu oldu. Icardi'den önce Galatasaray'da en son Radamel Falcao ligde 10 gol atarak çift haneyi görmüştü.
Milot Rashica'dan da transfer için açıklama. Kayserispor karşısında attığı golle galibiyete katkı sağlayan Rashica karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. Şampiyonluk için önemli bir virajı döndüklerini belirten Rashica, "Gol attığım için çok mutluyum ama bundan daha önemli takım oyunuyla 3 puan almamızdı. Şampiyonluk için sonuna kadar gideceğiz, kupayı almak istiyoruz" ifadesini kullandı. Karşılaşmada bir gol kaydeden 26 yaşındaki kanat oyuncusu kiralık oynadığı Galatasaray'da gelecek sezon devam edip etmeyeceğiyle ilgili soru üzerine "Takıma yardımcı olabildiğim için çok mutluyum. Her pozisyonda çok iyi oyuncuları olan bir takıma sahibiz. Güçlü rakiplere karşı oynuyoruz. Önümüzdeki sezona dair bir şey söylemem doğru olmaz. Ailemle burada çok mutluyuz. Fakat bunun üzerine yorum yapamam. Doğru olmaz" diye konuştu. Rashica da Türkiye'de kalmak istiyor. O kesin. Galatasaray Norwich City ile anlaşıp bonservisini aldığı takdirde hiçbir sorun kalmayacak. Benim fikrimce kesinlikle Rashica'nın bonservisi alınmalı. Oyunu bu kadar komple oynayan, hem ofensif hem defansif yönde takıma bu kadar katkı sağlayan bir kanat oyuncusu son zamanlarda gerçekten görmemiştim. Eyüpspor'un yeni hocası da Arda Turan oldu. Eyüpspor Kulübü As Başkanı Fatih Kulaksız, teknik direktörlük görevine Arda Turan'ı getirdiklerini duyurdu. As Başkan'ın yaptığı açıklamada teknik direktörlük görevi için Arda Turan ile 1,5 yıllık sözleşme imzaladık. Arda Turan ile hedeflerimize ulaşacağımıza inanıyoruz ifadesini kullandı. Galatasaray'da başladığı profesyonel kariyerinde Barça, Atletico Madrid, Başakşehir ve Manisaspor'da forma giyen Arda Turan ilk teknik direktörlük deneyimini 36 yaşında Eyüpspor'da yaşayacak. Arda Turan profesyonel kariyerini geçen sezonda Galatasaray'da noktalamıştı. Eyüpspor 32 haftası geride kalan Spor Toto 1. Lig'de 57 puanla 3. sırada bulunuyor. Kerem Aktürkoğlu da gol sayısını 8'e çıkardı. Galatasaraylı futbolcu Kerem Aktürkoğlu Kayserispor maçında attığı golle bu sezon Süper Lig'de 8. kez fileleri havalandırdı. Milli futbolcu daha önceki lig maçlarında 7 kez meşin yuvarlağı filelere buluşturmuştu. Dostlarım videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.